Rusya ile Ukrayna arasında bir gerginlik devam ediyor. Orada savaş çıkması halinde Türkiye'nin özellikle buğday, arpa, ayçiçek yağı gibi ürünlerde sorun yaşaması olası. Bunların farklı bölgelerden temini sağlanabildiğinde fiyatın da artacağı bir gerçek. Çünkü Rusya'dan %67, Ukrayna'dan %11 buğday alıyoruz. Bitkisel yağda da %47 yurt dışına bağlı durumdayız. Bugünden öngörü ve planlamayla bu sürecin ülkemizde tüketiciye de ülkeye de zarar vermeyecek biçimde koordine edilmesi sağlanabilir. Bunun için yapılması gerekenler var. Örneğin gübre geçtiğimiz yıl fiyatları inanılmaz artmıştı. Gübre fiyatlarındaki artış nedeniyle çiftçimiz Ekim-Aralık aralığında yapmış olduğu hububat ekimlerinde gübreyi daha az kullandı ya hiç kullanamadı ve kullananlar da pahalı almak durumunda kaldı. Bu nedenle üst gübre olayında mutlak surette çiftçinin desteklenmesi gerekiyor. Kar yağışıyla geçtiğimiz yıl yaşanan kuraklığın yarattığı olumsuzluk kısmi olarak önlenmiş sayılır. Ama bahar yağmurlarında iyi olması gerekiyor ki çiftçi sulama suyuyla ortaya çıkan kuraklığın etkisinden kurtulmuş olsun. Ama burada bir olumsuzluk var. Sulama suyunu eğer elektrikle kuyulardan çeker ise bu kez de elektrik faturalarının şişmesi nedeniyle gene çiftçi sıkıntıya düşecek. Acil olarak yapılması gereken şu. Diyorlar ki gübrede fiyatlar düştü. Gübrede fiyat düşmedi. Bir yıl öncesi amonyum sülfat 1100 liraydı. Bugün sabah bayi fiyatı 5630 lira. Yani çiftçinin üst gübre olarak kullanacağı gübre fiyatları halihazırda yüksek. Keza can gübre geçen yıl başında 1160 liraydı. Şu anda 5700 lira. Üre gübre 1860 liraydı bir yıl öncesi, şu anda 10.750 lira. 20-20 gübre 2140 liraydı bir yıl öncesi, şu anda 7700 lira. Yani bunlarda anormal fiyat artışları durup bu fiyata geldi demek çiftçinin gübreyle ilgili sorunu bitti anlamına gelmiyor. Bu fiyatta da çiftçinin gübre alıp atabilmesi zor.
Rusya-Ukrayna savaşı halinde ortaya çıkabilecek sorunu aşmanın en kestirme yollarından biri gübreyi kullandırıp verimi artırmaktır. Çünkü bu yıl çiftçi gübreyi taban gübre olarak kullanamadığı için üst gübrede verimi artırmanın yolu çiftçiye gübreyi daha düşük fiyatta, hatta küçük aile tipi kırsal işletmelerin gübre kullanamayanına ücretsiz gübre vermek gerekir. Böylece verim artışıyla Türkiye'nin buğday açığı kısmen düşürülebilir. Ortalama 20 milyon ton ülkemizde buğday hasat ediliyordu. Geçtiğimiz yıl 17.7 milyon tona düştü kuraklığın etkisiyle. Bu yıl gübre atamadığı için ciddi bir kayıp bekleniyordu. Üst gübrenin atışı sağlanırsa bu kayıp kısmen önlenir çünkü kar yağması bir avantaj. Bunu doğru değerlendirmeli siyasi iktidar ve çiftçilerimizin üst gübre atabilmesi için gerekli desteği sağlamalıdır. Keza yalnızca üst gübre yetmez. Çiftçilerimizin kullandığı tarım ilaçlarında da %250'lik bir artış meydana geldi. Bu sabah yine bayiden fiyat aldım. Ot ilacı 40 liradan 120 liraya çıkmış. Yani verimi sağlayacak, <clears throat> tarladaki ürünü daha verimli kılacak yöntemlerden biri de ilaçlama. Bu ilaçlama için buğdayda ot ilacı 40 liradan 120 liraya gelmişse ve 8 dönüme 1 litre kullanılıyorsa bu konuda da çiftçiye destek sağlanmalı. Bakınız arkadaşlar, sürekli söylüyoruz. Adalet Kalkınma Partisi'nin tarım politikaları öngörü eksikliği ve yanlışlığına vurgu yapıyoruz. Basit bir örnek. Cumhuriyet'in ilk yıllarında süneyle mücadelede toplayıp gelene süne zararlısı için ücret ödenip mücadele ediliyordu. Demokrat Parti döneminde uçakla havadan süne mücadelesi başladı. 2015'ten sonra süneyle mücadeleyi devlet vatandaşa bıraktı. Yani buğday üreticisi süne zararlısıyla kendisi mücadele edecek. Bunun için de 1 litre süne ilacı geçtiğimiz yıl 40 liraydı, şu anda 50 liraydı. Şu anda 130 lirayla 160 lira aralığında. Yani süne mücadelesinde ciddi bir ürün kaybı oluşuyor. Çünkü süne zararlısı buğdayı verimini yok ediyor. Onun için bazı bölgelerde bitki zararlarına karşı da ciddi bir mücadele gerekiyor. Bunun için de 50 lira 80 lira aralığındaki 1 litrelik sünenin 130-160 liraya çıktığı dikkate alınarak yine süne zararlısına karşı da devletin mücadelesi şart. Burada ürünün kalitesine göre değişiyor ama her yıl ciddi anlamda Zararlılar nedeniyle de verim kaybı yaşanıyor. Yani bir gübrede indirim sağlanır, gerekirse ücretsiz gübre verirse. İki, tarım ilaçlarında indirim sağlanır ve zararlılarla ciddi mücadele edilirse hububat, arpa gibi ürünlerde kayıplarımız en aza indirilerek olası bir Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşta Türkiye bu konuda kendisini daha az sorunlu biçimde olaydan sıyırır. Başka ülkelerden ürün bulunup bulunmaması savaşın da boyutlarıyla ilgili. Yani başka ülkelerden daha pahalıya ürün geleceği gerçek. Çünkü Rusya ile Ukrayna'nın Türkiye'ye yakınlığı başka uzak ülkelerden getirdiğinizde maliyet de biniyor. Bu durumda sıkıntılar da katlıyor. O zaman kendi çiftçimiz için hemen önlem alalım. Gübreydi, tarım ilacıydı. Bunlar konusunda çiftçiyi destekleyelim. Mazotta %120'yi geçen bir fiyat artışı var. Çiftçiye mazot desteği verilen zamların yanında çok sıradan kalıyor ve bir faydası olmuyor. Yalnızca mazot değil, bugün artık traktörün ve ekipmanların tarlaya girme koşullarında bakım, tamir, onarımları içinde ciddi bir gider oluştu. Tarla kiraları arttı. Bütünüyle üretime yönelik acil müdahale gerekiyor. Bu eğer sağlanırsa bu yılki verim kayıplarının önüne geçirebilir. Sorun yok demekle sorun yok olmuyor. Alanlara gittiğimiz zaman çiftçi bize ekim yapamadığını, gübre atamadığını ya da çok düşük gübre attığını anlatıyor. Tarım ilaçları konusundaki sıkıntılarını ifade ediyor. Mazota tepkisini dile getiriyor. Sulama suyuyla ilgili de elektrik faturalarının eğer yaza doğru bu şekilde devam ederse tarladaki üründen elektrik faturasının daha yüksek olacağını belirtiyor. Eğer gıdada sorun yaşamak istemiyorsa bu konulara çok acil olarak önlem alınmalı. Bakınız, siyasi iktidar Ziraat Bankası'na olan borçların kredilerini, kredi borçlarını yapılandırdı. Ama buna faizi de kattı. Biz faizi sıfırlayın diyoruz. Onlar yapılandırmada Ziraat Bankası'na yapılandırma getiriyorlar ama o faizi de içine katıyorlar. Zaten çiftçi kredisini ödemekte zorlanıyor. Bir de faizini yapılandırmanın bir mantığı var mı? Değerli arkadaşlar, şu anda mazot 15 lira 590 kuruş fiyatıyla satılıyor. Yani 15 lira 59 kuruş. Bundan 4 lira 23 kuruş da vergi alınıyor. ÖTV ve KDV çiftçilerin uğradığı sıkıntılar dikkate alınarak mutlak surette kaldırılması gerekiyor. Ayrıca çiftçilerin özel sektör ve kamu kuruluşu olan borçlarından dolayı da yaşadıkları mağduriyet nedeniyle kesinlikle icraya düşmemesi şart.